Genom Projesi bin dokuz yüz doksan yılında başlatılıp on üç yıl sürmüş ve iki bin üç yılında tamamlanmıştır. Amacı insan genomunun harita-, haritalandırılması ve daha iyi anlaşılması tabii ki. Peki genom ne? Genom bir türün bütün genetik bilgisini içeren D N A dizisi. İnsan genom projesinden önce de maya mantarları, meyve sineği, fare gibi organizmaların gen haritaları yapılmıştı. Ee, bu bütün bu projenin sonucunda insan genomunun yaklaşık üç milyar nükleotitten oluştuğu ve insanla ilgili, insanların genleriyle ilgili önemli bilgiler sunduğunu söyleyebiliriz. Yine bu projenin sonucu olarak genomlarımızın yaklaşık olarak yüzde doksan dokuz nokta altı oranında benzer olduğunu, işte bu sıfır nokta dörtlük farkında bizi benzersiz kıldığını söyleyebiliriz. Peki neden yapıldı genom projesi? Hastalıkların tanısı için, yani genetik yatkınlıkların belirlenmesi ve hastalıkların erken tanısı için. Kişiye özel tedaviler başladı biliyorsunuz. Genetik bilgiye dayalı bireyselleştirilmiş tedavi yöntemleri geliştirmek için ve bu proje çok önemli. İlaç geliştirme için ve model organizmaların da yine bu şekilde kullanılması, özellikle genomu çıkarılmış canlıların kullanılması bilim insanlarının da işini kolaylaştırıyor.